Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft parodilerine nasıl girilir onu anlatacağım size arkadaşlar. İlk önce Zarchivo indirip giriyorsunuz arkadaşlar. Ben önceden indirmiştim. Arkadaşlar, burada parodilerin aynısını indiriyorsunuz Chrome'dan. Ona bir kez tıklıyorsunuz. Görüntüle deyip parodilere basılı tutup kopyala diyorsunuz. Cihaz hafızasına girip Games atıyorsunuz. Burada Conversion, burada Minecraft P yapmıyorsunuz. Minecraft Worlds atıyorsunuz. Buradaki yeşil şeyi atıyorsun. Yeşil bir şey var. Arkadaşlar, ben atmayacağım çünkü ben önceden yapmıştım. Evet, girebiliriz. Birazcık bekleyeceğiz. Arkadaşlar, ben videoyu durduracağım. Açıldığında başlatacağım videoyu. Neyse, böyle kalsın. Ama yine de durdurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldi. Böyle parodiler gelecek önünüze arkadaşlar. Arkadaşlar, bir saniye durduracağım, geleceğim. Evet, geldim arkadaşlar. Minecraft parodilerime hoş geldiniz ve ben hoş geldim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, benim eşyam olduğu için böyle şeyler yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle evimiz. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için sizlerden ve izleyenlerden de teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.